Arada birden herkese selamlar, sevgiler. Yılbaşı geliyor. Hazırlıklar başladı. Herkes yılbaşı nerede kutlayacak onun telaşesi içinde. Bazı olaylara hazırlıklı olmalıyız. Mesela Türkiye'de bugün başlamış. Üniversitenin bir tanesinde bir ağaç süslemeye kalkmışlar. Müslüman Noel'i kutlamaz, Noel ağacı yapmaz diye ortaya çıkan bir grupla atışmalar, sataşmalar, sonra da ağacı süslemeye karar vermişler. Yani galip gelmiş kesin. Bu yıllardan beri artık baydı yani her Ramazan şey her Ramazan'da bir sakız oruç bozar mı? Yılbaşına doğru Müslüman Noel kutlamaz filan. O kadar çocuk taciz ediliyor, o kadar kadın öldürülüyor, o kadar işçinin emekçinin parası verilmiyor. Sokaklarda geziyorlar, yürüyüş yapıyorlar. Bir tanesinin bu işe karşı geldiğini gördünüz mü? Hiç çıt pıt yok ama iş Noel'e geldi mi ya da ne bileyim şu oldu mu bu oldu mu hemen öne çıkarlar. Artık bunlar da baydı yani. Kimse bunlar da takmıyor artık. Bunu da buradan belirtelim. Yılbaşlar eskiden çok güzeldi. Yani eskiden derken ben yetmişli yıllara söylüyorum. Yani yetmiş ikide siyah beyaz televizyonumuz gelmişti. Heyecanlı yılbaşını bekledik. Orhan Gencebay çıkacak diye. Oryantal çıkacak, das, şey, dansöz çıkacak diye. Hatta o kadar ki bir ara dansözün üstünde kapattılar artık yani. Çok çıplak oluyordu. Gitgide heyecanını yitirdiğini zannediyorum. Şimdiki de insanlar heyecanla şey yapıyor. Yılbaşını bekliyor ama nasıl kutlayacaklarını da bilemiyorlar. Tabi bu arada reklamlar da çıkıyor Facebook'larda, Instagram'larda. Bize gelin, bize kutlayın, bize gelin, bize kutlayın. Bazılarında fiyatlar yazıyor, bazılarında yazmıyor. Fiyat niye yazmıyorlar ya da unuttular mı bilmiyorum. Mesela bir konser oluyor. Türkiye havası neşre diyorlar. Giriş yüz küsur ama aslına baktığınızda iki yüz ön taraflar, orta taraflar, arka taraflar da üçe bölünmüş. Tabii önden arkaya mesela Tempodrom'da, ne bileyim Kolombiya Hale'de konser başladığında arkadan bilet alanlar hurra öne gidiyorlar, boş yerlere gidiyorlardı. Burada da olacak mı acaba önde satılma diye arkadakiler öne gidecekler mi? Tabii bilmiyoruz. Gitmeyeceğimiz için de göremeyeceğiz herhalde. Ee, bir de yılbaşı ile ilgili bana soruyorsunuz siz ne yapacaksınız filan diye. Valla ben dedim biz Eski Dostlar Korosu olarak Engin Işık ve D J Can'ın organize ettiği İdeal Düğün Salonu'ndaki eğlenceye katılacağız. Makul bir fiyat elli dokuz euro. Yani yemek, içmek hepsi içinde. Bir de sanatçılar çok, hep coşturan insanlar. Yani orada oturacağımızı tahmin <laughs> etmiyorum yani. Soranlara ben buradan da söyleyeyim. İdeal Düğün Salonu'na gideceğiz diye.
Salında gel aman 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 ey. Meydan kız görsün aman. Meydan kız görsün aman.
Bizim Alem Magazin dergimizi Facebook Bizim Alem Magazin sayfasından okuyabilirsiniz.
Keşke biraz daha kalsaydın, aşkın gönlünü alsaydın. O kadar soğuk davrandın ki üşüyorsan canımı yaksaydın. Bir hoşuma gitti gidiş o gidiş. Biz bizi seveni sevmemişiz. Nerede vefasız, nerede hayırsız, bulmuş kalbe getirmişiz. Vay vay! Vay vay! Vay vay! Hey hey! Dilber evin barkın yok mu? Hep aklımda duruyorsun. Gelip de yanağımı sıkacağına hep canımı sıkıyorsun. Bir hoşuma gitti gidiş o gidiş. Oh, biz bizi seveni sevmemişiz. Oh, nerede vefasız, nerede hayırsız, bulmuş kalbe getirmişiz.